Çay bardağı zeytinyağı ilave ediyorum tavama. Bir adet soğanı küp şeklinde doğradım. Güzelce karıştıracağım. Pembeleşinceye kadar pişmesini istiyorum. Bu süre içinde soğanlarımın üzerine biraz tuz ilave ediyorum. Ispanağımın lezzetini artırabilmesi için de bir tutam kişniş koyacağım. Toz kişniş. Tabii ki bir tık da karabiber. Soğanlarım hafif pembeleşti. Şimdi parça parça ıspanaklarımı ilave ediyorum. Ispanaklarımı bu sefer bütün atıyorum. Ve ateşi görür görmez yavaşça ölmesini istiyorum. Gördüğünüz üzere büyük hacmi yavaş yavaş küçüldü ve yağ çektikçe ufalmaya başladı. Geri kalan ıspanaklarımı da tavamın içine atıyorum. Soğanım yanmasın diye altını kısıyorum tavamın. Baklavamı hazırlayabilmek için toplam iki avuç ıspanak kullandım. Bu da aşağı yukarı dört beş kök ıspanağa eşdeğer. Evet, ıspanağım hazır. Şimdi tereyağımı eritmeye başlayacağım. Tavamın altını açıyorum. üç yemek kaşığı tereyağı yeterli gelecek. Bu aşamada tereyağım bir yandan erirken ben baklava yufkalarımı açabilirim. Baklava bizim mutfağımızın çok geleneksel ve çok önemli lezzetlerinden bir tanesi. Genelde biz tatlısını biliriz. Fakat biz de bugün farklı bir yöntem deneyeceğiz. Daha az meşakkatli bir baklavadan bahsediyorum. Yani hamurunu bizim yapmadığımız, her süpermarketten çok rahatlıkla bulabileceğimiz baklava hamuruyla yaptığımız bir baklava. Bunu yaparken aynı zamanda sarma yöntemimiz de çok kolay olacak ve fırınlaması da çok kolay olacak. Tereyağımı yanıma alıyorum çünkü hemen hemen her kata tereyağı süreceğim. Bir yufkamı açtıktan sonra tereyağımı güzelce yufkama gezdiriyorum. Tereyağı yufkamın gevrekleşmesi için çok önemli. Yani çıtır çıtır bir baklava elde edebilirim bu şekilde. Şimdi bir kat daha ilave edeceğim üstüne. Güzelce yayıyorum ve iki katın da birbiriyle yapışmasını sağlıyorum. Aynı şekilde ikinci katımın üzerine de tereyağı ilave ediyorum. Yufkamın tereyağını güzelce emmesini istiyorum. Evet, bu da tamam. Şimdi sırada üçüncü katım var. Üçüncü katımı da ekledikten sonra ve bu sefer tereyağı koymadan malzememi ilave ediyorum. Malzememi yaydıktan sonra şu şekilde rulo yaparak sarıyorum. Şu aşamada ıspanak bölümünü sardıktan sonra geri kalan kısmına biraz daha tereyağı sürüyorum.
Böylece birbirine güzelce yapışmasını sağlıyorum. Baklavamı rulo halinde sarmaya devam ediyorum ve bir kenara koyuyorum. Şimdi bir kere daha aynı işlemi gerçekleştiriyorum. Baklava aile geleneklerimizde çok önemli bir yere sahip. Bayramlarda, kutlamalarda, tebriklerde, hemen hemen birçok önemli merasimde baklava başrolü oynayan lezzetlerden bir tanesi. Bu yüzden de hepimiz çok seviyoruz. Baklavamı güzelce sardıktan sonra artık fırın tepsisine yerleştirebilirim. Baklavamı bıçağım yardımıyla istediğim boyutta dilimlere ayırıyorum. Sonra baklavalarımın üzerine biraz daha tereyağı sürüyorum. Ve bir adet yumurtayı kırıp güzelce çırpıyorum. Tereyağımı kullandığım fırçayla baklavamın üzerine sürüyorum. Bu daha gevrek ve daha kızarmış olmasını sağlıyor baklavamın. Evet. Artık fırınıma baklavalarımı koyabilirim. yüz doksan derecede üstü güzel altın sarısı rengi alana kadar pişirmeye devam edeceğim.